Herkese merhaba arkadaşlar.
A hora.
Bugün sizinle beraber yeni aldığım hesabı göstereceğim arkadaşlar.
Solta o som.
Bu hesabı bir arkadaşla takas ettim. Ben o hesaba bayağı bir emek verdim o hesaba. Yani ban yedim hesabım. Başka bir hesap açtım. Bu kadar da güçlendirdim. Şimdi bu hesapla takas yaptım arkadaşlar.
Chegou a hora.
O üstleri göstereyim. İlk önce başlayarak nereden başlasak? Karakterlerden, evet. Karakterlerden.
É hora do show.
Şu Alok var, bu var.
My music. Join the battle.
Böyle konuşmadan göstereyim.
Boom! Come meet my blade.
Let's warm up.
Protect the.
Arkadaşlar bayağı bir karakter var. Ha, değiştim adamla.
Agora o bicho. Chegou a hora.
Böyle ifadeler var.
Solta o som.
Ha, göstereyim şuradan. Neyse kasaya girelim. Şu var. Aldığın her şeyin full kostümü var. Şöyle göstereyim şununla beraber şöyle giyeyim. Şöyle. Şu insin, biz sonra yaparız. Şunlar bir insin. Şuradan devam edelim. Abi şu üstü çok seviyordum. Aldım arkadaşlar. Şöyle eski üstler de var arkadaşlar. Benim eski hesabım bundan iyi değil bence arkadaşlar. Şu bana yeni hesabım. Şunu komple kostüm almış mı? Yok. Devam edelim. Ha, pardon, ben bunu şey zannettim. Şuradan nasıl çıkabilirim? Şöyle çıkma. Nerede kalmıştık? Şurayı göstermiştik bunu. Ha. Böyle devam edelim. Burayı göstermiştik. Şu mavi bir. Abi hep yanlışlıkla elime çarpıyor ya. Ha, şuradan kalmıştık. Bunları gösterdik değil mi arkadaşlar? Buraya gelmiştik. Şunu gösterdik, gösterdik, gösterdik. Ha, bunu gösterdik. Bu. Ha. Uf, hep elim çarpıp duruyor. Şu çok ya, üstü çok iyi. Bunun. Yok abi, çarpıp duruyor.
Şunlar da var. Bunlar böyle. Gelirim buraya. Pardon, yanlış yere çarptım. Bunlar da var. Eski böyle eski şeyler de var arkadaşlar. Arkadaş bayağı bir şey yapmış, emek vermiş. Adem'in en sevdiği okul üstü de var. Ay, Adem diyen Baybot'un. Bunlar da böyle. Şimdi alta geçelim. Şimdi buraya geçelim çantalara. Çantalar böyle. Oğlum ölüm kutuları, paraşütler böyle. Kaykay falan mük. İfadeler. Araçlar böyle arkadaşlar. Motorda böyle iki tane. Burada 97 tane var. 60 tane var. Bunu harcadım 2000 tanesini arkadaşlar. Bunu beraber harcadım. Şöyle açayım videoda da. Belki şansa bir şey çıkar. Neyse bunları sonra açarım. Şimdi gelelim yoldaşlara. Şöyle bu max. Bu da max. Bu açık değil. Kedi max. Köpek max değil. İstesem yaparım ama yapmam arkadaşlar. Ben yeni gelen şeyi yapacağım. Nerede? Heh, bunu kullanıyoruz değil mi? Şu an gelelim silahlara. Çok beğeniyorum arkadaşlar silahlarını. Arkadaşlar bu mu iyi, daha bu mu daha iyi, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bence şu daha iyi ama arkadaşım daha iyi dediği için ben bunu kullanıyorum. Çok seviyorum bu An 94'ü.
SKS. 6 dakika olmuş. Şu UMP'yi çok istiyordum. Allah'tan arkadaşım açmış sınırsız. Direkt değişim dedim. Deagle M500. Hangisini kullanayım? Şunu mu kullansam? Bu daha iyi yani. Bunlar böyle. Yumruk yok. El bombaları. Çoğunu açmadım. Gardiyan böyle. Bunlar böyle. Başka ne kaldı? Bakalım. Şuraya bir bakalım. Bunu açmış. Çok 95 30 saati kalmış. Yapmam gerekiyor. En sevdiğim üst bu ya. Bakalım kaç dakika olmuş. 3 dakikada bir yanlışla bir kurt atarız yalnız kurtta. Yarı yolda keserim arkadaşlar. Direkt kombinimizi yapayım. Arkadaşlar bir tane kombin yaptım. 10 üzeri kaç veriyorsunuz? Çok güzel bir kombin.
Chegou a hora.
Neyse, yalnız kurt oynamayak. Herkes, hepiniz seviyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Chegou a hora.